Harvard Üniversitesi'nin yetmiş yıl boyunca yapmış olduğu bir araştırmanın sonucu açıklandı ve en mutlu insanların kim olduğunu araştırmışlar. Bu insanlar hayatta en iyi ilişkiler kurmuş olan insanlar. Bu ortaya çıkmış. Yıllar içinde bir sürü insanı inceledikten sonra. İyi ilişkiden kastım nedir? Bu bir eş ilişkisi olmak zorunda değil. Yani hep bu beklentimiz var biliyorsunuz. İşte biri gelsin, eşim olsun, şöyle olsun, böyle olsun. O eşini bulanların da çoğu o ilişkilerin içinde çok mutlu olamıyorlar. Ama iyi ve derin ilişkilerden kasıt şu: bu kişi sizin çok yakın arkadaşınız olabilir, kardeşiniz olabilir, anneniz olabilir. Yani derin duygularınızı paylaştığınız, onun da sizinle derin duygularını paylaştığı bir ilişki oluşturduğunuzda ve bu insanlar ne kadar fazla ise o kadar mutlu oluyorsunuz. Ben şunu kastetmiyorum. Çok kalabalık bir arkadaş grubumuz var. İşte her akşam yemeğe içmeye gidiyoruz, eğleniyoruz, göbek atıyoruz, dans ediyoruz falan. Bu değil kastettiğim mutluluk. Yani gerçekten dinlediğim ve beni dinlediğinden emin olduğum, anladığım, duygularımı anladığından emin olduğum insanlar. Hani der, deriz ya, çok arkadaşım var ama gerçek dostum üç tane beş tane, işte bir elin parmağını geçmez falan. O dostlukları kastediyorum. Bu dostlarınız ne kadar çoksa ve onlarla ne kadar güzel, kaliteli zaman geçiriyorsanız, e, sizin de mutluluğunuz kat be kat artıyor ve hatta daimi oluyor.